Değerli böyle bir salavat burada yine söyleyelim. 34. sayfada. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin il cami'il esrarik ve dâllibki aleyk ve ala alihi ve sahbihi ve sellim adede ma hata bi ilmük ve cera bi kalemük ve nefede bi hükmük ve ecma'ni Allahümme aleyhi halen ve malen inneke ala kulli şeyin kadir. Diyor ki ey Allah diyor, senin bütün sırlarını toplayan, senin vasıtanla sana kulları ulaştıran o Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem, aline ashabına salat eyle, selam eyle. Ne kadar? İlminin kuşattığı şeyler kadar, kaleminin yazdığı şeyler kadar, hükmünün nefaz ettiği, geçerli olduğu şeyler kadar. Ya Rabbi şu anda da gelecekte de beni onunla buluştur diyor. Bu salavatı Şeyh Davud Hazretleri burada naklediyor. 34. Bir kere okudum ben şimdi. Kaç salat okumuş oldum? 100.000. Evet. 100.000. Şimdi sadece şu kitaptakileri toplasan, ya Delail-i Hayrat haftalık hatimdir. Delail-i Hayrat yani bayağı sürer. 2-3 saat sürer bir hatim yapayım desen. Burada öyle virtler var, öyle zikirler var. Yani mesela çok 35. sayfa hemen altında. 6. salat demişim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin abdike ve nebiyyike ve rasulike nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim teslimen bi kaderi azameti zâtike ve fî kulli vaktin ve hin. Bu kadar. Tabi manası çok. Ya Rabbi diyor, salat et, selam et, işte kulun, peygamberin, Resulün, ümmi nebi, aline, ashabına selam et, salat et. Bakın ne diyor peşinden? Senin zatının büyüklüğü kadar. Bir kelime işi bitiriyor. Biz ne anlarız diyor, sen ne kadar salat edeceksin? Zatının büyüklüğü kadar. Tek kelime işi bitiriyor. İşte her zaman ve her vakit bunun manasını yazdım. Diyor ki mesela, hadi bakalım şimdi. Ha, ne olacak şimdi? Bu salatın bir tanesi 100 milyon salata denktir. Denk. Adam 100 milyon salat okudu bir sene boyunca. Sen bunu bir kere okudun. Denk. Hadi bakalım. Hayır şimdi. Denk denirken ya ama o biraz fazla olmaz mı? Yok, denk demek eşit demek. Şüphe yok. Çünkü zatının büyüklüğü kadar. Bu mevzuya bak şimdi. Mevla böyle bir. Bir Müslüman kardeşiyle bir adam musafaha ederken bu salatı 10 kere okusa Allah ikisini affetmeden elleri ayrılmaz. Yalnız ezberlemeniz lazım. Kitaba bakarak edemezsiniz ki, bir tarafta kitabı tutacaksın, kitabı düşürürsün. Musafaha iki elle böyle. Bir de 10 kere okuyacaksın ya, adamla anlaşmalı yap. Adamın elini tutarsın 10 kere.